Evet, hayırlısıyla yeni sezon çalışmalarımıza yirmi dört Haziran'da başladık. Genç ağırlıklı, hatta bayağı bir genç ağırlıklı çalışmalarımıza başladık. Şu anda otuz iki futbolcu ile birlikte çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İzmir etabını tamamladık. Yarından itibaren Afyon kampımız devam edecek. Afyon kampımızda hem tempomuzu hem de çalışmalarımızı arttıracağız. Hazırlık maçlarımız olacak. Altyapıdan gelen gençler var, kiralıktan dönen gençler var. Böyle bir hepsine hem tempolarını, hepsinin tempolarını arttırmak, hem oyunsal olarak onların pozisyon bilgisini geliştirmek, hem de maçlardaki durumlarına bakmak istiyoruz açıkçası. Sonra bir ara verip tekrardan bir ikinci etabımız olacak. Şu an çalışmalarımız gayet iyi gidiyor. Çocukların çalışmasından çok memnunum. Çok istekliler. Birçoğu da zaten hazır gelmiş. Bu da güzel bir şey. Yavaş yavaş hepsi birbirini de tanıyacak. Tanımayanlar da var kendi aralarında kiralıktan dönenlerle birlikte. Güzel bir kaynaşma ortamı var şu anda. Çalışmalarımız iyi gidiyor.